Herkese merhaba, ben Doğancan. Bu videoda Profesör Doktor Emre Alkin'le yatırım araçlarından konuşacağız. Hoş geldiniz.
Teşekkür ederim efendim, hoş bulduk.
Peki bugün borsa, hisse senedi, dijital para, kripto, bunlar artık böyle ucu bucağı olmayan ve son dönemlerde herkesin, evet değil mi, böyle çok ilgi duyduğu ve merakla da araştırdığı.
Not alıyorum.
Bazıları için hüsran ama doğru düzgün takip edenler için oldukça hareketli bir piyasa. Genel olarak ne düşünüyorsunuz bu piyasalarla alakalı?
Şimdi efendim borsayla başlayayım istiyorsanız müsaadenizle. Şimdi borsa aynen normal bir piyasada olduğu gibi alıcıyla satıcının buluştuğu yerde. Burada yalnız bir fark var. Hisse senedi borsası ise eğer iki türlü mal olduğunun altını çizerek başlamak istiyorum. Bir, sahibine kullanım hakkı veren mallar. Hemen yazalım böyle. Sahibine kullanım hakkı verilen mallar. Bu normal otomobil mesela. Ama hisse senedi böyle değil. Sahibine kullanım hakkı vermeyen ama yanında bazı haklar veren mal ya da hizmetlerden bir tanesidir hisse senedi ve borsalarda işlem görür. Bunun iki tane şey var. Birincil piyasalar. Yani birincil piyasa nedir? Elinde bir şirketim var. Şirketimin hisselerini arz ediyorum. İnsanlar da bunu birinci elden alıyor. Fakat birinci el piyasasının çok iyi olması için ikinci el piyasası olması lazım. O zaman borsalar neymiş? İkinci el piyasaları. Yani daha önceden bu malları, yani kendilerine kullanım hakkı vermeyen ama farklı haklar tanımlayan bu malları satın alanlar ikinci el piyasada satın almak isteyenlere vermek isteyebilir. Karlı olarak vermek isteyebilir, paraya ihtiyacı vermek isteyebilir. Bütün bunların hepsi olabilir. Bu aynen bankaların yaptığı işlem gibi. Fon arz edenle fon talep edeni buluşturmak. Yani nedir? Şirketine yatırım için kaynak arayanlarla herhangi bir güzide şirketin kapısından içeri girip hisse senedini alamayacak kadar ondan sonra küçük tasarruf sahiplerinin aslında fevkalade sosyal bir hak tanıyarak oradan onların karlarına ortak olmayı sağlayan piyasalardır bunlar. O yüzden ben bu piyasaları çok severim.
Gerçekten bu piyasalar sayesinde zengin olmak mümkün mü?
Efendim zenginliğin tarifini bilmem. Çünkü parasını sayan ya da saymayı başaranın çok parası hiçbir zaman olmaz derler. Anlatabildim mi? Burada şunu demek lazım. Belli bir tasarrufunuzu borsada, hisse senedi ya da diğer enstrümanlarda değerlendirmenin tek koşulu dersinizi çok iyi çalışmak. Yani şöyle, 10 kararınızdan 8'inin tutuyor olması lazım ki hakikaten ben bu işi öğrenmeye başladım diyeceksiniz. Bunun için temel analiz ve teknik analizi çok iyi öğrenmek lazım. Yani Twitter'dan duyduğunuz ya da sosyal medyadan bir bilgiyi hiç doğruluğunu araştırmadan bir anda yatırım yaparsanız para kaybetmeniz kesin. Zenginleşme işi kime göre neye göre bilmem. Ama bu işte gerçekten çok çalışanlar, teknik analizi, temel analizi, dalga teorileriyle birleştirenlerin para kazandığını biliyorum.
NFT olayını bir anlatır mısınız? Nedir bu olay?
Efendim, Güzel Sanatlar ve Tasarım Fakültesi'ne dekanım. Bir heykeli beğendim bir hocamızın. Dedim ki bu heykeli bana hediye eder misin? Etmem hocam. Peki o zaman parasını vereyim dedim. Parasını veriyorum. Fakat bir baktım parasını ödediğim halde heykel gelmiyor. Meğerse bir başka büyük hocamız heykelin aynısından istemiş. Tabii heykeltıraş olan hocam heyecanlı bir şekilde geldi. Hocam ne yapayım? O benim çok iyi hocam. Kıramıyorum. Sana dedim bir tavsiyem var. Nedir dedim. Heykelin imzalı olanını bana ver. Aynısından ona yap ama imzasız ver dedim. Şimdi ne demeye getiriyorum? Dünyada dijital olarak milyonlarca kopyası olan ürünler var. Çok normal. Ama eserin sahibinin üzerinde imzası olan sadece bir tane. İşte NFT bu. Yani NFT dediğimiz. Yani orijinal kopyası blok zincir, yapay zeka tarafından otantisitesi yani gerçekliliği tespit edilebilir her ürün NFT'ye dönüşebilir ve fevkalade değerlidir. Bir eve gidersiniz, bir grafik eserini bulursunuz. Fakat o grafik eserinin gerçek imzası olanı sadece bir kişide vardır ve bu da para eder. Tabii ki bu Z jenerasyonunun çok daha rahat anlayabileceği, Z neslinin çok daha rahat anlayabileceği işler. Bu benim hani fiziki bir örnekten size aktarabildiklerim.
Yan sanayi diyebilir miyiz yani imzasız olanlara?
İmzasız olanlara yan sanayi diyebiliriz ama yan sanayinin de kendine göre onurlu ve gururlu bir duruşu var, unutmayın. İlla yani bir şeyin üzerinde imza olmasına gerek yok. Kalitesi tescilli ise bizim için uygundur. Ama dediğim gibi milyarlarca kopyası bile olsa sadece üzerinde imzası olanın çok ciddi değerlere sahip olabildiği yepyeni bir piyasa anlayışından bahsediyoruz. Müzayede salonları kendilerini bu fikire göre değiştirmeliler.
Peki hocam bu eserleri oluşturmak kolay mı? Yani ben bir NFT eserini nasıl oluşturabilirim?
Vallahi şöyle diyeyim, mesela Duchamp'ın bir pisuarı ters çevirip müzeye asma hareketinden beri neredeyse 100 yıl geçti. Herhangi bir oluşum, bir sanat eseri, bir tasarım olarak kabul edilebilir. Önemli olan onun itibarlı olması. İtibarı nasıl tarif ediyoruz? Bir alıcısının çıkması ve bu alıcının bir paraya anlaşarak, el sıkışarak ne yapması? Bu işlemi tescil etmesi. İşlem bir kere tescil edildi mi bir fiyattan zaten itibarlıdır ve kabul edilebilir hale gelir.
Peki hemen başka uzun bir derhize girelim isterim. Kripto para piyasası son dönemlerde malumunuz özellikle başta gençlerin olmak üzere çok ilgisini çekiyor. Kripto para varlığı nedir? Temelden girelim.
Efendim şöyle. Merkez bankalarının 20. yüzyıldan 21. yüzyıla giderken işlevleri çok azaldı. Eskiden para basıp devlete veriyorlardı. Şimdi kanunlarla bu sınırlandı. Ardından birçok fonksiyonu vardı. Düzenleyici otoriteler geldi. O fonksiyonların çoğunu aldı. Kredi kartlarından ödeme sistemlerine kadar farklı kurumlar artık eskiden merkez bankalarının yaptığı işleri yapıyor. Şimdi birilerinin aklına şu soru geldi. Ya bunların elinde sadece para basma gücü kaldı. Bugün de parayı en çok bankalar üretiyor. İşte faiz çarpanı, mevduat çarpanı, kredi çarpanıyla. Peki merkezi bir otoriteye bağlı olarak basılan para mı yoksa otonom anonim bilgisayarların enerjisi, insanların enerjisiyle ortaya çıkarılan bir alışveriş değeri mi acaba daha itibarlı olacak diye. Mesela Bizans altını 800 yıl boyunca rezerv para olarak gitmiş, Kaybolmuş. Şeyi de biliyorsun, Lidyalıların çıkardığı parayı da elektron. Ne var bugün? Ortada yok. Baktığımızda İngiliz sterlini, işte İspanyol parası, Hollanda parası, son 50-60 yıldır Amerikan doları, kimse herhangi bir paranın ilelebet itibarlı olacağını iddia edemez. Ama şunu diyeyim, bir otoriteye bağlı kalmadan otonom ve anonim ve soğuk cüzdanınızda otantikliği, yani size ait olduğu keşfedilmiş, bilinen bir alışveriş değeri pekala bildiğimiz normal paralar, ulusal paralar kadar itibarlı olabilir. İşte bu kripto paradır.
Peki sizce uzun vadede kazanç sağlayacak yatırım yöntemi nedir kripto parada?
Diğer yatırım araçlarında olduğu gibi kripto paralarda da herkesin çok sakin olması lazım. Benim size tavsiyemi söyleyeyim. Hazır mısınız? Söylüyorum. 1. Yükseldiği zaman satacak kadar malınız, düştüğü zaman da satın alacak kadar paranızın olması lazım. İşte bu kadar basit. Buradan hareketle paranızın tamamıyla hiçbir yatırım aracına girmeyin. O zaman hareket edemezsiniz. Ne alabilirsiniz, ne satabilirsiniz, bir de heyecan yaparsınız. Bunun da üzerine kripto para gibi henüz itibarı tam olarak tescillenmemiş bir yatırım aracı, özellikle bilgi eksikliği içerisindeyken ben size söyleyeyim mi? Arkadaşınıza borç verilmiş gibi yatırım yapın. Açayım mı biraz ne olduğunu? Arkadaşınıza çok yüksek meblağda bir borç verirseniz sürekli geri isteyeceğinizden dolayı gece uykularınız kaçar. Gece uykularınızı kaçırmayacak kadar ve arkadaşınızla aranızı bozmayacak kadar bir parayı kripto paraya yatırarak ne yapabilirsiniz? Para kazanabilirsiniz. Yeter ki sabırlı olun.
Çok teşekkür ediyoruz Emre Hocam.